Okuduğum ilk cümleler benim için gerçek bir çılgın mucizeydi. Bu sözleri söyleyen kişi Charles Bukowski. Ve Charles Bukowski'ye bu sözleri söyleten kitap ve yazar John Fante'nin Toza Sor isimli kitabı. Bukowski Fante için Fante benim tanrımdı der. Bu kitapta nelerle karşılaşacaksınız? Bukowski kadar olmasa da küfür, kaba tavırlar, yoğun bir erkeklik jargonu ve maço tavırlar, günü yaşamak, anı yaşamak, uzun vadeli planlar yapmamak ve bir genç adamın yazar olma arzusu ve yazar olma isteği, coşkusuyla karşılaşacaksınız. Karşılaşmayacağınız tek şey ise edebi ve süslü cümlelerle karşılaşmayacaksınız. Bütün bunların yanı sıra saf duygular ve aşk ile de bu kitapta karşılaşacaksınız. İşte zıtlıklarla örülmüş şahane bir kitaptır Toza Sor. Toza Sor'da, yani bu kitapta John Fante'nin kült karakteri Arturo Bandini çıkacak karşınıza. Genç bir adam. Yazar olmak için mücadele veriyor. Öyküler yazıyor, gönderiyor ve para kazanmaya çalışıyor. Bir otel odasında yaşıyor, ailesinden uzakta. Açlıkla boğuşuyor. Yoksul, parası yok. Arturo Bandini hayatın sertliği içerisinde bir varoluş mücadelesi veriyor aslında. Bununla birlikte var olmaya çalışırken bir yandan da ben kimim sorusunu kendine soruyor. Kim olduğunu bulmaya çalışıyor ama henüz çok genç. Daha adımlarının çok başında, yolun çok başında. O yüzden zaten sertliği, zaman zaman kötülük yapması, kaba tavırları, küfürleri bu yüzden. Ama bunların yanı sıra bütün bu kaba tavırların altında, bütün bu erkeksi maço tavırların altında kırılgan bir yapısı var. Merhamet dolu, şefkat dolu ve aşk dolu duygularını yaşayan bir de yapısı var Arturo Bandini'nin. Dedim yani zıtlıklarla örülmüş bir roman diye bu kitap aslında. Evet, Arturo Bandini de tam olarak böyle bir karakter. Zıtlıkların içerisinde var olmaya çalışan, kendini arayan bir karakter Arturo Bandini. Kitabın isminde de olduğu gibi toz var bu hikayede. Çünkü kitabın geçtiği, olayların geçtiği yer bir çölün yakınında. Ve çölden sürekli sokaklara, otel odalarına, insanların üstüne, insanların bedenine toz bulaşıyor, toz geliyor ve bu tozdan kaçamıyorsun. Bu bir metafor gibi, hiçbir şekilde kaçılamıyor, saklanamıyorsun, koşup kaçamıyorsun. Aynı yoksulluk gibi, aynı köksüzlük gibi, aynı Arturo Bandini'nin kendine ben kimim sorusunu sorması gibi. Son olarak John Fante'nin bu muhteşem eseri Toza Sor'la ilgili şunu söyleyebilirim ki Toza Sor bir umut kitabı değil aslında. Böyle sizi umuda götüren, hayallere sürükleyen bir kitap değil.
Ama umudun olmadığı ya da çok az olduğu yerde bir insanın var olma mücadelesini anlatan bir kitap Toza Sor. O yüzden mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum.